Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu küçük çanta süslerini nasıl yaptığımı anlatacağım. Birkaç çantamda ben aksesuar olarak bu şekilde kullanmıştım. Tarifini isteyenler oldu. Siz de isterseniz yapıp süs olarak kullanabilirsiniz. Şimdi lafı uzatmadan hemen videomuza geçelim ve tarifini anlatayım sizlere. Hemen malzemelerimizi hatırlatayım. Ben kağıt ip kullanacağım. Kağıt iple çanta süsünü yapacağım. Çünkü ben başka çantamda kullanmak için. Siz isterseniz bütün her çeşit iple yapabilirsiniz. Kağıt ip kullanacağım için üç numara tığ olacak. Makas ihtiyacımız olacak. Etamin iğnesi, bir de işaret belirleyici ihtiyacımız var. Bir de arkadaşlar ben bu şekilde boncuk kullandım içine koymak için. Eğer sizde boncuk yoksa elyaf tarzı şeyler sıkıştırabilirsiniz içine. Boncuğun ebatını da söyleyeyim. Şöyle ölçelim. beş milim kadar bir boncuk sıkıştıracağım. Bu süslerle de çantamızı tamamlayacağız arkadaşlar. Sihirli halkamızla başlayalım. Şunları şöyle alayım, görüş alanından çıksın. İçine geçirdim tığımı. Bir zincir çektim. İçerisine altı adet sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı adet sık iğnemi yaptıktan sonra kalan ipimle sıkıştırıyorum. Hemen ilk gelen sık iğneye giriyorum. İki kanadını alacağım. Ve buraya da bir adet sık iğne yapıyorum. Hemen işaretleme yapıyorum burada. İlk sık iğneyi yaptık şimdi arkadaşlar. Şimdi bir tek bir çift yapacağız. Bu tekin tek oldu. Şimdi yanına çift. Bir aynı noktaya ikinci çiftim. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift.
Evet, işaretleyiciye geldik. Biliyorsunuz buraya tek yapmıştık. Şimdi iki tek bir çift yapacağım. Şimdi ilk tekimi yapayım. Bir, takalım. İki tek, ikinci tekim. Şimdi çift. Aynı noktaya bir tane daha çiftimi yapmış oldum. İki tek, bir, yanındakine iki, iki tek, bir çift. Aynı noktaya çift. İki tek, bir, iki ve son çiftimi yapıyorum. İki tek bir çiftimizi de yaptıktan sonra bir sıra düz sık iğne yapacağım. İlk sık iğnemi yaptım. Hemen takalım. Şimdi taktığım yere kadar düz sık iğne yapıyoruz. Şunu şöyle bir çevireceğim. Kolay örmek için. İlk sık iğneyi yapmıştım. İkinci sık iğnem. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane tek sık iğnem olacak. Şu başladığım ipi kesiyorum biraz. Zaten içeride kalacak. Şöyle keseyim. Evet, on iki tane tek yaptık arkadaşlar. Şimdi boncuğumu alıyorum. Boncuğumu göbeğine koydum ve elimle deli kısmı yukarı bakacak şekilde tutuyorum. Böyle bu şekilde yerleştiriyorum. Şimdi bunun üzerinden örmeye devam edeceğim. Şimdi bakın birleştirme yerine geldim. Yani başladığım noktaya çıkardım. Şimdi kesme yapacağız.
Şimdi iki tane tek yapacağız. Bir tane keseceğim. Şimdi burası belirleyicimi çıkarttığım yer. Bir, hemen takayım buraya unutmamak için. Bir, iki tane, pardon, ikinci tekim, bir tane kesiyorum arkadaşlar. Hemen yanına girdim. Sık iğnemi yaptım. Tığımda bıraktım. Yanına bir tekrardan girdim. Üç tane oldu tığımda. Üçünü birlikte çıkarttım ve ilk kesmemi yaptım. Tekrar iki tane tek yapacağım. Şöyle yapayım. Aslında çok kolay yapılıyor da ben masada biraz zorlanıyorum. İlk tekimi yaptım. İkinci tekimi yaptım. Yine kesiyorum. Hemen ilk gelen sık iğne, hemen yanındaki sık iğne çıkardım. Üç tane oldu ve üçünü birlikte çıkardım. İkinci kesmemi yaptım. Şimdi bir tane daha keseceğiz. İki tane tek, bir, ikinci tek. Son kesimi de yapalım. Şöyle bir yanındakine de giriyorum. Üçünü birlikte çıkartıyorum. Üç tane kesmiş olduk arkadaşlar. Şimdi şunu çıkartalım. Evet. Şimdi bir, yine takayım bunu. İkinci sık iğnem. Bir tane daha keseceğim. Bir, hemen yanından da alalım. Hepsini birlikte çıkarıyorum. Son bir tane daha kestim. Şimdi kesmiyorum. Bir tane işaretlediğim yere kadar sık iğne öreceğim. Tek. Bir, iki, üç, dört ve beş tane sık iğne yaptım. İşaretleyicimi çıkardım. Evet, bu kadar açıklık delik bana yeterli gelecek. Bu kadar açıklık olana kadar örelim. Şimdi ipimi buradan biraz uzunca kesiyorum. Şöyle Ve bunu buradan çıkarıyorum. Evet. Bakın. Bu şekilde boncuk içeriye koyduğumuz zaman daha sert bir görüntü oluyor. Ama dediğim gibi elyaf veya o tarz şeylerde sıkıştırabilirsiniz içine. Evet. Şimdi şu zinciri yapmak için ip geçireceğiz. Evet, bu zinciri yapmak için de e, ortalama bir metre kadar ip keseceğim. Şöyle bir ölçeyim ben yine. Aşağı yukarı. Şöyle seksen, doksan, evet bir metre yaklaşık bir metre kadar ip aldım ve kestim buraya. Evet, bunu şimdi iki ucunu birbirine gelecek şekilde düğüm atıyorum. Şöyle düğüm attım. Bu düğümü arkadaşlar şu deliğin e, içinden geçmeyecek şekilde, yani içine girecek ve çıkmaması için bu düğümü o büyüklükte atın. Ben bir tur daha atacağım. Evet, bu yeterli bana. Şimdi tığımızı alalım. Şimdi tığımı aldım. Şimdi düğüm attığım yer böyle. Şuradan ördüğüm topçuğumu diyeyim ben <laughs> size. Onu aldım. Şu delik şöyle gözüksün. Şuradan tığımı sokuyorum ve buradan çıkartıyorum. Şunu alıyorum ipimi. Düğüm yaptığım ipimi buradan geçirdim. Böyle geçirdim ve o düğüm yeri boncuğun içine girdi ve buradan kesinlikle çıkmayacak şekilde ayarlayın arkadaşlar. Bu zaten kapanacak, o sorun değil. Şurayı da iğneyle dikeceğiz. Hemen dikelim iğneyle. Etamin iğnemi alıyorum.
Şöyle geçirdim. Evet, bakın ipin geldiği noktaya hemen yanındaki sık iğneye giriyorum. Diğer yanından çıkıyorum. Sıktım. Hemen yanındaki sık iğne ve diğer yanındaki sık iğne. Bu şekilde sıkıştırıyorum. Evet, elimle de şöyle sivrilti olması için böyle bastırıyorum. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi şöyle aynı noktadan girip bir üstten çıkıyoruz. Tekrar bir geriye girip başka bir üst taraftan çıkalım. Çünkü ipi keseceğiz artık. Hemen bir altından girip farklı bir yerden çıkarıyorum ve burada ipimi dibinden artık kesebilirim. Evet, burası bitmiş oldu. Şimdi ben buraya bir tane şöyle bir boncuk geçireceğim. Siz boncuk da geçirmeyebilirsiniz. Hiç sorun değil. Başka bir şey de yapabilirsiniz. Veya tek de sadece örebilirsiniz. Şimdi şu üç boyutlu zincirini de örelim. Şimdi şunu kesmiyorum. Kesmeyince benim için daha rahat örülüyor. Şimdi ipimi parmağıma doladım. Tığımı aldım arkadaşlar. Diğer ipimi şöyle tutuyorum. Şuradan şu şekilde biraz sıkıyorum. Hemen bir zincir çekiyorum. Tekrar bunu tığımın üstünden geçirip tekrar içinden çıkarıyorum. Geçiriyorum, çıkarıyorum. İkinci oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu zinciri istediğiniz boyuta kadar yapabilirsiniz. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane bana yeterli. Evet, böyle uzattım. Bunu çantama artık süs olarak geçirebilirim veya anahtarlık olarak kullanabilirsiniz veya başka alanlarda kullanabilirsiniz. Evet, bakın bu şekilde süsler oldu. Bunu da çantama nasıl monte ediyorum? Şöyle çantamı alayım. Bunu da arkadaşlar mesela çantanızı yaptınız. Şöyle istediğiniz yerden tığınızı geçirin. Sonra şuradan alın. Şu şekilde içinden geçirin ve bunu bu şekilde böyle yapıp uzatabilirsiniz veya eğer çok büyük uzun olursa birkaç tur daha atıp çantanıza bu şekilde geçirebilirsiniz. Evet, ben bu şekilde duruma göre uyduruyorum. Buraya da bir boncukla veya ipi buradan kesip sıkılaştırabilirsiniz. Bakın bu şekilde çantalara bence değişik bir hava katıyor. Şu boncukları isterseniz dediğim gibi tek boncuk değil de normal boncuksuz da yapabilirsiniz. Renk renk de koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.